Mesleği bilerek yapmanızın getirdiği çok önemli bir gerçek.
Evet.
Yani Sarar olurken, Sarar dünya markası olurken bu meslekte yetişmişsiniz ve terzilikle başlamışsınız.
Evet.
Yani bu şuna benziyor. Bir lahmacuncuya gidersiniz. Lahmacuncu sadece lahmacun satıyorsa %95 iyidir o lahmacun.
Evet. Evet.
Ama Sarar olarak siz başka şeylere girmediniz.
Evet, girmedim.
Giyim sanayi.
Giyim.
Evet, buyurun.
Efendim ondan sonra işte kurduk fabrikayı. En iyi şeyi aldık. Dünya teknolojisini aldık. En iyi iş makineleri aldık. Üretime başladık. Üretime başladık. Aşağı yukarı üretimde 850 bin kişi olduk. Ondan sonra dünyanın en iyi firmalarından 8-10 tane firma geldi. İtalyan firmaları geldi, Alman firmaları geldi. Sarar bizimle çalışır mısın dedi. Biz de dedik çalışırız dedik. 15 sene tek bir firmayla çalıştık. Alman firmasıyla çalıştık. Dünyanın ünlü bir firmasıyla çalıştık.
Adını söyleyebilirsiniz, sorun değil.
Boss'la çalıştık.
Boss'la çalıştınız.
Boss'la 15 sene çalıştık.
15 sene Boss'a fason üretim yaptınız.
Fason üretim yaptık. Ona da yaptık, kendimize de yaptık yani. Hem ona yaptık hem kendimize yaptık. Güzel şeyler yaptık. Birlikte, beraberlikte. Yani onlar da bize yani şayran oldular. Hatta dediler ki ya Sarar bir fabrika daha yapar mısın yan tarafa dediler. Yaparım dedim. Ya dediler nereden buldun bu parayı sen dediler bana. Dedim ki biz dedim Osmanlı çocuğuyuz dedim. Benim dedem, dedelerim Osmanlı'dır dedim. Eskiden dedim şey yapmışlar, kazanmışlar. Dedim biz de dedim dediler ki ya burayı yaptın, bu fabrikayı yaptın, yan tarafa bir tane daha yapacaksın. Nasıl yapacaksın kardeşim dediler. Dedim ya siz hiç merak etmeyin. O Osmanlı çocuğu olduğumuz için dedelerimizden dedim 5 tane şey kaldı, küp kaldı dedim. Gold dedim. İçinde de dedim ki altın vardı dedim.
İşte tabii o sırada düşünemiyorlar. Yani böyle ufacık bir yerden büyümüşsünüz.
Düşünemiyorlar. Kasayı açtım. Kasayı açtım. Bir torba şey çıkarttım, altın çıkarttım böyle büyük altınlardan. Dedim bak dedim bunlar dedim. Ben dedim bunları bozdurdum. 2 tanesini bozdurdum. Orada da şeyler var. Kırılmış şeyler, küpler var orada. Şey ekiyoruz içine şeyler, meyve şeyler, çiçek ekiyoruz. İşte dedim bunlardaydı dedim, küplerdeydi. 3 tane daha var merak etmeyin dedim. <laughs> Hiç merak etmeyin bir fabrika daha yaparız size dedik. Bir fabrika daha yaptık yan tarafa. Orada da şeyi diktik. Hugo Boss'u diktik. Genç.
Evet.
Onu diktik. Neyse hem kendimize dikiyoruz hem onlara dikiyoruz. Gayet ılımlı gidiyor. Gayet başarılı gidiyor. Onlar bizi beğeniyor. Biz onları beğeniyoruz. Dediler ki Sarar bu iş olmuyor. Buyurun dedim.
Bir tane dediler bizi temsil edecek bir şey al. Müdür al dediler buraya. Alman müdür al dediler. İşletme müdürü. Dedim hay hay alırız. Alırız. Velhasıl bir tane Alman işletme müdürü aldık. O da dünyanın yani şeylerindendi, en iyilerindendi. Tabii beni de çok iyi şey yapardı, tutardı, severdi. Ben de onu severdim. Öğretti adam bize tabii, baya güzel şeyler öğretti. Yalnız bizim çalışanlardan 2-3 kişiye dedim ki oğlum bak bu müdür ne yaparsa bunu takip edeceksiniz. Bunu dedim gözden kaçırmayacaksınız. Aman dikkat edin dedik. Ondan sonra tabii 2 senelik bir şey yaptık. Kontrat yaptık. Uçak biletleri, affedersiniz, köpeğinin şeysini bilen, biletini bilen aldık yani. 5 sefer gidiş geliş biletlerini eşiyle. Altına bir araba aldım, sıfır araba aldım. Ev döşedim. Gayet güzel çalışıyoruz. Ama hep şeye çalışıyor. Karşı tarafa çalışıyor. Firmaya çalışıyor. Açıyor telefonu falan. Mallar bozuk çıkıyor. Kardeşim mallar bozuk çıkıyor. Baksana falan. Yok diyor, no problem diyor. Ondan sonra bizim çocuklar diyorlar ki Cemalettin abi mallar bozuk. Ne yapacağız oğlum? Düzeltin yavrum. Karşı firmaya karşı şey olmayalım. Kötü olmayalım. Mahcup olmayalım. Ondan sonra tabii 20 ay çalıştık. 24 aylık maaşını verdim.
Hadi sana güle güle.
Teşekkür ettim. Hadi dedim sana güle güle, ben seni, sen dedim çok iyi insansın ama dedim ben seninle çalışamayacağım dedim. O firma benim attığım adamı niye attın dediler bana. Dedim ki ya böyle böyle dedim işte. Mallar dedim şey çıkıyor, bozuk çıkıyor, böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Tamam dediler. No problem Cemalettin Bey dediler. Karşınızda dedim ben varım. Türkler bakacak bundan sonra dedim, arkadaşımız bakacak dedim. Bir tane arkadaş ve mallarını dedim bozuk çıkarsa sorumlusu da şeyim dedim, benim dedim. Tamam dediler. Velhasıl bizim yetiştirdiğimiz kardeşlerimiz baktı. Türk şeyleri, mühendisleri baktı. Velhasıl başarıya ulaştık ve 15 sene onlarla çalıştık. Dünyanın çeşitli firmalarıyla çalışıyoruz. Onlar yalnız bize dediler ki Sarar sen Avrupa'ya mal satamazsın kardeşim.
Ha, şimdi öyle bir ambargo koyuyor.
Sen dediler git Rusya'ya sat, işte İran'a sat, Irak'a sat, Afrika'ya sat, başka yerlere sat ama Avrupa'ya giremezsin. Dedim ki ben de onlara, ben dedim Stuttgart'a geleceğim. Sizin karşınızda ben de olacağım dedim. Ben de açacağım mağaza. Çünkü hırs var. Çalışma var, ekip var, kardeşler var. Üç kardeşiz, üçümüz de işin şeysindeyiz, içindeyiz. Ondan sonra yanımızdaki işi çalışanlar gayet şey çocuklar. Biz ikinci fabrikayı da yaptık. Aşağı yukarı 1800 kişi olduk. 2000 kişi olduk. Velhasıl böyle yaparken Boss'u da bıraktıktan sonra gittik Almanya'da, Düsseldorf'ta, moda merkezinde showroom açtık bir tane. Güzel bir showroom açtık.
Orada birkaç dakika ara verelim.
Verelim.
Niye ara verelim? Yani yayına ara vermeyeceğiz de bir iki VTR'miz var. Onları girelim. Çünkü Avrupa'da başlangıcınız ve sonrası daha da önemli.
Evet.
Özellikle genç girişimciler adına.
Genç kardeşlerimize örnek olalım.
Orada hiç kesintiye girmeden bu şey yapılsın.
Oldu.
Şimdi efendim sırada bir haberimiz var. Almanya'da biliyorsunuz bizim en büyük istikbalimiz çocuklarda, gençlerde ve Avrupa'da 7 günde de 15 yıldan beri eğitime önem veriyoruz. Ve örnek aileleri de alıyoruz, izletiyoruz insanlara. Bakın yani işte sonuçta sizin içinizden çıkanlar böyle başarıları imza atıyorlar diye.
Tabii, tabii.
Şimdi böyle bir örneğimiz var. Bu örnek Almanya'dan Alman Cumhurbaşkanlığı'nın ödülünü de kazanmış bir aileden bahsediyoruz. Efendim Bavyera temsilcimiz Mustafa Bozturgut gitti. Bu örnek aileyi görüntüledi. Onlarla bir arada oldu ve bu ailenin nasıl bugünlere geldiğini sizler için haberleştirdi. Hep birlikte izleyelim.
Kaplan ailesinin Almanya serüveni 1969 yılında İbrahim Kaplan'ın bu ülkeye gelmesiyle başladı. İbrahim Kaplan işçi temsilcisi ve sendikacı olarak, eşi Rukiye Kaplansa kadın hakları başta olmak üzere sosyal hayatın her alanında faaliyet gösterdi. Hem de okumadıkları halde kendi kendilerini eğiterek. Rukiye Kaplan'ın çalışmaları Ulm Belediye Başkanı Ivo Göner, Baden-Württemberg Başbakanı Oettinger ve Cumhurbaşkanı Johannes Rau tarafından ödüllendirildi. İbrahim ve Rukiye Kaplan'ın en büyük başarısı ise yetiştirdikleri iki evlat oldu.
Özlem, ailen ve kendini bize anlatır mısın?
Ailem olmasaydı, yani annem babam olmasaydı ben şu an bu konumda olmazdım. Yani ben okumazdım. Demin tembel demiştik. Yani o tembel <laughs> kelimesiyle demek istediğim hiç böyle bir hırslı bir insan değildim ben.
Ailemin verdiği bilgi benim için çok önemliydi. Yani okumak en önemli olduğu şey ve bunu da durmadan annemlerin babamların yaptığı gibi daima şu anda bile üniversiteyi bitirmiş halde, çalıştığım halde durmadan yeni şeyleri öğrenmek, yeni şeyleri Hem bir yandan icat etmeye çalışıyoruz.
Teoman ve Özlem Kaplan anne ve babasının da desteğiyle okullarını bitirdi ve şu an devasa paraları kontrol eden firmalarda çalışıyor. Anne ve baba Kaplan bu başarının sırrını ise şöyle anlattı.
Ben hiçbir zaman kendimde var olan şeyi yeterli bulmadım. Yani bu çocuklardan da görülüyor. Hep yeni şeyler öğrenmek arzusu içerisinde oldum ve çocukları da hanımım başta olmak üzere çocukları da bu şekilde yetiştirmeye gayret ettim. Yani bir hiç baskısız ama bu baskı sadece belli bir bilinç içerisinde baskı olmadan çocukları iyi bir terbiye verdik.
Şunu